Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün hem oyuncu yükselteceğiz hem bir maç yapacağız. Hemen oyuncu yükseltmeye başlayalım. Bakalım hangi oyuncumuz düşük. Forvetlerde düşük olan var. Şimdilik biraz ona verelim. 30, 31. Ona bu kadar vereceğim çünkü diğerlerine kalmıyor ona çok verirsem. Şuradan ilerlemeden 93'ten 94 olabilecek mi diye bakalım. Olamadı. Şimdi şuradan en çok yükselen oyuncuya vereceğim. Oyuncu ayrıntılarından bu 25 yükseliyormuş. Bu kaç yükseliyor? Bu da 25. Bu 21. O yüzden buna basmayacağım. Şuradan yedeklerde yükselecek var mı? Alexander Arnold varmış. Kaç oluyor? 33 ama bu genimizi düşürdüğü için takıma koymayacağım. Şimdilik şuradan şunu yükselteceğim o yüzden. Bakalım 25 olacak mı? Olmadı. Ama olsun. Şimdi 82'den kaça çıkacak diye bakalım. Takımda 82 duruyor. 79'dan 85'e çıktı. Yani takımda 88 duracak. Şu an takımda 88 duruyor. Şunları geçti. Bunlar için de biriktiriyorum ayrıdan ama şimdilik bunlar değil. Ayrıca bu da 79 oldu bu arada. Şimdi hemen sizi bekletmeden maçımıza geçelim. Şuradan maça girelim bakalım. Şuraya girelim mi? Burada çok oynadık. Hep burada oynuyoruz. Bu sefer şunu da oynayalım bari. Hemen başlayalım. Arkadaşlar beni beğeniyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sesim kısık olabilir. Çünkü hastayım. İlk yarıyı çekeceğim dediğim gibi. İlk yarıdan sonra her günkü gibi 2-3 video gelecek. Bugün benim doğum günüm ayrıca. Hemen şuradan Barbosa'ya doğru çok güzel bir pas. Öz kaçar. Şimdi Brezilya aldı şimdi Lionel Messi. Messi'den Dani Olmo'ya. Dani Olmo. Çekti topu Dani Olmo. Vurdu. Son anda kaleci ve kim olduğunu göremedim. Galiba Galiba Nelson'du. Hop, alamadık topu. Şimdi Gonzalez. Bir Gonzalez. Falker. Falker'dan Nelson. Nelson aldı şimdi. Gabriel Barbosa'ya doğru. Barbosa. Barbosa. Kalecide kalıyor. Şimdi maça başladık. Başlıyoruz. Messi. Messi vurdu kafayı. Gelmedi Gabriel Barbosa'ya. Lionel Messi aldı şimdi, Gabriel Barbosa alamadı. Gabriel Barbosa. Şu an Oliver aldı. Oliver attı pasını. Barbosa'dan şimdi Nelson'a. Nelson çekti topu. Nelson. Nelson çok güzel bir bacak arası attı ama devamı gelemedi. Falker. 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 Şimdi Nico Gonzalez. Nico Gonzalez'ten faul. Sarı kart görüyor Joao Felix. Takımda sarı kart gören oyuncumuz Joao Felix. Şimdi diğer Kebi. Diğer Kebi de top. Oliver alamadı. Şimdi Kluivert. Kluivert. Arkadaşlar, biz de bugün bayağı bir oynayacağım şeyi almak için. Marquinhos almak için adalet sözleşmeden. Defansımız kötü olduğu için Marquinhos alacağım. Nelson. Nelson direkten döndü. Direkt arkadaşlar. Şimdi Filip dışarıya. Şuradan da hücumu alalım. Aynen böyle. Bu video 6 dakika olacak veya 7 dakika. 8 dakika da olabilir. Şimdi Nelson, Nelson, Nelson açıyor ortasını. Dani Olmo dışarıya. Dani Olmo'dan dışarıya çıkıyor top. Arkadaşlar, videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüntülemem az. 3 abone var. Abone olan herkesten teşekkür ediyorum. Şimdi Gabriel Barbosa. Barbosa çekti topu, vuramadı Nelson. Şimdi Montes. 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 Joao Felix atamadı. Şimdi başlatıyor. Şimdi Junior Philip Allah'ına kadar kaydı. Samu Jespalito'dan aldı Rice. Rice veriyor pasını. Nelson, Nelson. Gabriel Barbosa da şimdi top. Gabriel Barbosa ne yaptı? Ne yaptı? Ben çok azmıştı. Çok az basmıştım. Gabriel Barbosa top yan ağlarda.
Şimdi hücum. Birinci dakikadayız. Ben şimdi Gabriel alır Barbosa. Da kalmıyor top. Offside. Şimdi de Kebi de top. Gabriel Barbosa. Şimdi Messi vurabilecek mi? Kafayı vuramadı. Şimdi aldı Rice. Rice'dan çok güzel bir pas Montes'e. Montes Nelson'a ve uzaktan bir gol gelir mi? Gol. Müthiş bir gol. Montes. Nico Gomez. Nico Gomez'den alamadık. Şimdi kontra atak ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.